Herkese merhaba. Call of Duty Warzone'da internet problemini nasıl çözeriz? Kısaca bunu anlatacağım. Direkt denetim masasını açıyoruz. Ağ ve internet kısmına geliyoruz. Buradan internet seçenekleri diyoruz. İnternet seçeneklerine bastıktan sonra önümüze gelen pencerede bağlantılara bastık. Bağlantılardan sonra en aşağıda yerel ağ ayarları var. Yerel ağ ayarlarına giriyoruz. Şu ara sunucunun olduğu yerde bir tik varsa eğer bu tiki kaldırıyoruz. Yani burada kısaca tik olmaması gerekiyor. Tik yoksa tamama basıyoruz. Tamam dedik ve bunu kapattık. Ee, sonra ağ paylaşım merkezine geldik. Bir üstten bakın denetim masasından tekrar göstereyim. Ağ ve internete geldik. Buradan ağ ve paylaşım merkezine basıyoruz bu sefer. Önümüze gelen e, pencerede bağdaştırıcı ayarlarını değiştirim var. En sol tarafta. Buraya geldik. Burada önümüze hangi internete bağlanıyorsanız ona sağ tık yapıyorsunuz ve özellikler diyorsunuz. Özelliklerde e, önümüze çıkan pencerede burada gördüğünüz gibi e, bazı protokol sürümleri, e, sürücüsü falan kodlar var. Burada internet protokolü sürüm dört yazıyor. Bunun üzerine bir kez tıklıyorsunuz, sol tık ve burada özellikler açılıyor. Bakın buna basınca açılmıyor. İnternet protokolü sürüm dörde bastım ve özellikler dedim. Sonra e, buraya şu alt kısımdaki D N S sunucu adresini otomatik olarak al demiyoruz. Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullan diyoruz. Ve buraya bir, bir sağa geçiyoruz. bir, bir sağa geçtik. bir, bir daha sağa geçtik. bir, aşağı geldik. bir, sıfır, sıfır, bir diyoruz. Ve tamama basıyoruz. Sonra kapata bastık. Bunu yaptıktan sonra bunu, burayla da işimiz kalmadı. Hemen sol alttan Windows'a geldik ve seçeneklere bastık arkadaşlar. Burada Ağ ve internete geliyoruz Windows ayarlarından. Ağ ve internete geldik. Ağ ve internete geldikten sonra en aşağıya iniyoruz. En aşağıya indik ve burada bir ağ sıfırlama var. Ağ sıfırlamaya geliyoruz. Buradan şimdi, şimdi sıfırlaya bastıktan beş dakika sonra şimdi sıfırla diyorsunuz, onaylıyorsunuz. beş dakika sonra sadece Windows'u bir resetliyor, interneti resetliyor ve buradan internetinize tekrar bağlanıp şifrenizi giriyorsunuz ve olay çözülüyor arkadaşlar. Call of Duty'yi açtıktan sonra temiz bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Eğer yine de bağlanamayan olursa yorumlarda belirtin, yardımcı olmaya çalışırız ama yüksek ihtimalle bunları yaparsanız çözüme ulaşacaksınız. Ben de aynı hatayı aldım. Biraz araştırdım ve bunları yaparak çözüme ulaştım yani. Artık ben de oynayabiliyorum. İnşallah işinize yarar arkadaşlar.